Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Sahurda mutfağı toplamaya üşenip yatan Hatice sabah kalktığı zaman keşke akşam toplayıp da yatsaydım dedikten sonra tabii ki her şey için çok geç olduğu için şimdi yine biz yapıyoruz. Buraları böyle güzelliği bir şeymiş <laughs> bırakmışız. Her yer her yerde olmuş. Aslında iftarda tertemizdi böyle bunlar vardı sadece. Başka hiçbir şey yoktu musluğun üstünde. Ama böylece bunlar bir güzel konulmuş. Buralarda bir güzel bu şekilde batmış. Yetti mi? Yetmedi. Hadi size oturma salonuna da götürüyorum. Oturma salonunda da Süleyman'la keyif yaptık. Birimiz bir kanepede. Burada ben uzandım. Burada Süleyman uzandı. Üşüdük, üstümüze battaniyelerimizi de aldık. Sonra sahur yapmaya mutfağa gittik. Sahur yaptıktan sonra da gittik yatak odasında yattık. Burayı böylece bırakmaya neyse artık <laughs> bıraktık. Hiç utanmadım Hatice. Az insan toplardı oraları, öyle yatardı. Yapacak bir şey yok. Toplamamışız, üşenmişiz arkadaşlar. Şimdi size bir de çamaşırlarımızı da göstereyim. Çıkarıp çıkarıp atmışlar. Bir güzel. <laughs> Bunları da Hatice yıkar. Hiç merak etmeyin. Halledeceğim ben hepsini. Panik yok. Ama yatak odamız derli toplu. Yatak odama uyanır uyanmaz derledim, topladım, camını da açtım havalansın diye. Çünkü öbür taraflarda çok oyalanacağım için ilk önce burayı hallettim. O zaman ne yapıyoruz? Marş marş, Bismillahirrahmanirrahim deyip işlere başlıyoruz. Önce oturma salonunu, ondan sonra da mutfağı. Size iyi seyirler, bana da kolay gelsin.
Ve oturma salonumuz. Mis, mis.
Ve mutfakta tertemiz, en sevdiğim. O zaman ne diyoruz? Biz işten değil, iş bizden korksun arkadaşlar.
Evet canlar. Halil'le girişi de güzel temizledim. Çamaşırları da hallettim. Kurutmada kuruyorlar. Tekrar burada yıkanıyorlar. Bir makinem daha var. Şimdi iftar yemeğini hazırlayacağım ama biraz dinlenip öyle hazırlayacağım. İftar yemeğine giriştik kızlar. İftar yemeğine ne var? Ciğer var. Ciğer kavurma. Ciğer kavurmayı ama ben patates de koyacağım. Aslında Arnavut ciğerinde patates olur biliyorsunuz ama benim çocuklarım patates de çok sevdiği için ben patates de koyuyorum. Hadi başlayalım. Patatesleri böyle küp küp doğradım kızlar. Yağın çok kızmasını beklemiyorum. Şimdi soğanlarla başlayacağım işe. Kızlar bunu kesmeyi unutmuşum. Ne yapıyoruz? Çare tükenir mi? Mutfakta işte kestik. Bunlar kızarsın. Soğanları yarıma yarıma doğradım kızlar. Kızlar kırmızı biber, yeşil biber. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben yeşil soğan da koyuyorum arkadaşlar. Yeşil soğanı da büyük büyük, böyle küçük koymadım. Çok ölmesini istemediğim için şimdi koyuyorum. Patatesimizi de alalım.
Şimdi kızlar, dondurucu poşetine un koydum. Biraz da tuz atalım. Tamam kızlar, bu kadar yeter. Çok piştiği zaman çünkü çok kuruyor. O yüzden biraz ben tereyağıyla da pişireceğim. Çok yakışıyor bence. Şimdi biraz da tereyağıyla pişirelim kızlar. Yeter bu kadar. Bunları da ilave edelim. Baharatları atalım. Tuz. Ciğer çok lezzetli oluyor kızlar. Bu ciğeri bence de deneyin. Benim çocuklarım bu şekilde çok seviyorlar. Süleyman da, ben de. Bu şekilde çok güzel oluyor. Tuz, pul biber, toz kırmızı biber, karabiber.
Kekik ve sumak arkadaşlar. Sumak da çok yakışıyor. Sumağını biraz hatta buna koyabilirim. Tamamdır. Yemeğimizin altını kapatabiliriz.
Evet kızlar, iftar menüsü yayla çorbası, ciğer kavurması, şehriyeli bulgur pilavı.
Bugün masamı da balkona kurdum. Çünkü Samsun'da hava çok güzel. İftarı yaptık. Attık kendimizi dışarı. Kızlar bugün Samsun'da hava mis. Çok güzel. Biz de ka- şey kahvaltı yaptık diyecektim, az daha söylemedim. İftarımızı açtık. Çıktık, biraz dolaşacağız, bakacağız. Gezeceğiz. Güzel havayı değerlendirelim. Ali her zamanki gibi bizimle gelmedi. Azra da <laughs> gelecekti, son anda vazgeçti. Öyle gidelim bakalım neler var neler yok. Çok kalabalık olmasa sizlere de çekerim. Ramazan sokağımıza hoş geldiniz. Dört yıldır kurulmuyordu burası. Dört yıl önce her sene kuruluyordu. Dört yıl üstüne ilk defa kuruldu.
Değerli misafirler, programımızın başlamasına son on dakika. Değerli misafirler, programımızın
Meydandan geze geze Bulvar A V M'ye geldik kızlar. Biraz da burada gezelim. Biraz sanki rüzgar çıkmaya başladı ama değil mi Sülo? Ben o kadar da değil ya. Ben kısa kolda giyemem. Kızlar gezdik, dolaştık, bakındık, evimize geri geldik. Dedik bir kahve içsek çok tokuz. Bir tatlı yesek, e dedim evde tatlı var. Ne gerek var, yemeyelim, evimizde yiyelim dedim. Çünkü dışarıda yeseydik evdeki ziyan olacaktı. Evde tatlı olmadığı bir gün çıkarız dedim, dışarıda yeriz. Süleyman da tamam dedi. Öyle yani evimize geldik, çayımızı yaptık. Şimdi biraz çay keyfi yapalım. Oturalım biraz televizyon izleyelim. Benden de bugün bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.